Evlerin saat 5 olma hali. Ben yorgunum anlamaktan. Bir duvar, bir tebeşir gibi yazmaktan, yazılmaktan. Ve akşam, alanların, caddelerin bana biraz fazla geldiği, üstümü başımı bilmediğim bir akşam. Ne yapsam? Alkollere gitsem, giderim alkollere bir mektup gibi. Alkollerden gelirim bir mektup gibi. Bellidir sırtımdaki kan lekesinden ve puldan. Yağar ki sokaklarda bir uzun yağmur, ıslanırım ıslanırım anlamam. Sanki nedir bir yağmurun güzel olması? Sahi, bir yağmurun güzel olması, yağarken kendine severek bakmasından. Duran ben değilim ki ayakta. Gövdemden daha büyük ve akşama doğru görünmekte olan bir sıkıntı var. Dönüp arkama bakamam. Su gürültüleri. Ey benim güneşimi ikiye bölen hızarlar. Ben işte günün birinde belli olurum. İki olmam, bir olurum günün birinde. Hızarlar, bir olurum. Tarihte düşerim. Cep defterime bir şeyler de yazarım. Bir gün bir akşama doğru bulunurum da bir kapıdan uzanmış binlerce boyun tarafından. Hızarlar. Neden olmasın? Elbette sorulurum. Ey benim güneşimi ikiye bölen hızarlar. Çimen kokusundan hızlı bir sıyrık gibi bitiveren elde ayakta. Nedir bu benim yalnızlığım? Neyiz ki bu karanlık kar yağışında ey ipini kendi gerip ufka bakanlar? Ölüler, diriler, daha doğmamışlar. Toplanıp birdenbire hep aynı yaşta. Ve nedir bu benim yalnızlığım? Ve içimde gezerim ucu sivri bir bıçakla. Söylesem size söylerim ey ipini kendi gerenler. Kedere kederle, ağrıya ağrıyla karşı çıkarım. Masam ki şuracıkta solgun bir köy akşamı, bir uzun yoksul, bir başka yoksul düşer ellerim bıçağın artıklarına. Çatalımda kemikler, ölü gözleri ve iniltiler, çığlıklar. Benden bir şey sorulamaz gibiyim. Biri gelsin şu tabağımı kaldırsın. Çatalımı da. İğrenmenin, tiksinmenin en eskisiyim. İki eşya arasında bir hiçlik. Ne iskemle, ne masa. Tam orada tökezlenirim.
Bir Haziran, bir Temmuz nasıl olsa gelir de, sorsanız size söylerim ey ipini kendi gerenler. Ben dövüşken olanlara açılmış bir mendilim.